Şu an bir saat sonrasında hepiniz hoş geldiniz. Oh. Oylama bir saat önce yapıldı topluluktan ve şu andan itibaren oylama durdu. Zaten büyük ihtimal bayağı 5 kişi falan katıldı yani her oylamaya. Malbonte'ye akşam ama Malbonte'nin tarafında olacağız. Bu nasıl mümkün olacak bilmiyorum ama becereceğim bir şekilde. Bu arada ileride bu oylama sayısı değişirse belki Malbonte'ye akşam olasılığımız yükselebilir. Güçlenmesin ama. Evet. E abi dokunulmazlık yasası o zaman niye var amına koyayım? Niye sebep ya? Allah Allah sebep. Aa. Ya. Haklılar. Ne yaptın? Ne yaptın ne? Heh. Tamam. Hayır ne? Anlat. Erken falan değil. Erken falan değil. Şu an anlatmazsan hiçbir zaman anlatamazsın. Beni çağırdılar. Nereye gidiyorsunuz? Korkma Bond, korkma. Babam. Neden? Tamam. Annabelle sakin ol. Bizi takip etmiyorlar. Ya. O kız değil mi? Beyaz saçlı olan. Ya aga ya.
Oğlum burada çocuk kimseye benzemiyor. Ne anasına ne babasına. Hiç yani anasına babasına hiç. Hiç benzemiyor oğlum. Bir insan nasıl anasına babasına hiç benzemez ya? Çocukken de benzemiyor. Ne için? Ergone'nin kız kardeşini öldürmüşler. Aa, bu arada Ergone acilen Lee olması lazım. <laughs> Acilen lütfen birisi olsun. Aa. Yani acımasız diyemem. Doğru olanı yaptılar da diyemem. Onsuz bir karar verdiler diyeceğim. Evet. Bir tık. Hayır. İdam. Aa, kanatlar alındı. Ya. Oğlum çok garip lan. Aa, aa, aa. Ya. Harbiden seni niye ikiye böldü? Sebep? Ya çocuğa yazık lan. O çocuğun büyüdüğünü hiçbir zaman göremeyeceğiz. Geç oldu. Ne? Allah, ben bu çocuğun yoldan gitmemek için yani nasıl çırpınacağız şimdi biz?
Aa, tamam. <laughs> Hocam şimdi hiç yani bilmiyorum. Senin tarafında olurum. Ama sana yavşamam. Anlatabiliyor muyum? Şimdi şöyle bir durum da var. Lucifer tekmeyi bas diyen de var, basma diyen de var. Ya Malbonte Lucifer arasında aşırı derecede kalıyorum bu arada. Aşırı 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 ama öyle böyle değil. Uyuyor zaten. Bu arada Vicky nasıl 2 gün aç kaldı lan? Aç susuz. Aa! Bu Vicky'den sürekli ilişkimiz var gerçek mi? İstemiyorum, istemiyorum. Aa, aa, aa. <laughs> Lucifer dinamimi. Aa! Arkadaşımı serbest bırakacaksa senin tarafında olurum. Allah'ım yeter. Yeter, yeter. Birisi bizi kurtarsın. Oğlum çok şeytanla melek çok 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 baş başa gidiyorlar ya. Aşırı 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 aşırı. Neyse sevgili YouTube, size de bu bölüme kadar gelmiş olan bu bölümü yarıya bölmemin tek sebebi ben şey sandım, anısını anlatmayacak falan sandım. Direkt biz seçme hakkı verecek falan sandım. Efendim sizler de buraya kadar gelmiş olalım. Aslında belki buraya kadar gelmeyiz. Buraya kadar gelelim hatta. 8 dakika olmuş çünkü. Sizler de buraya kadar gelmiş olalım. Valla bu bölüm aşırı derecede zordu. Ya bilmiyorum ama o savaş bölümünden daha zor muydu? Hayır, asla değil. Valla ilk bölümler daha kolaymış. Ben ilk bölümde bir de laf söyledim işte. Biz ne zaman götümüzü yere koyacağız falan diye. Şimdi götümüzü yere koyamıyoruz asıl. Neyse sizler de buraya kadar gelmiş olun. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu kadar, başka bir şey demek istemiyorum.